kulüp odasına bak. Ateş ediyor vallahi. Saray yavrusu mübarek. Kasırgaya saygı selam vereceksin bebeğim. Al sana saygı selamı. Aferin kız. Ne güzel yaptın ha. Arda sen de şu ağır ağır bitiriplerini bırak. Vallahi sinirimi senden çıkartırım ha. Ana puf koymuş ya altına. Çık. Hadi bakalım mekanın sahibi kaçar. Kendinize iyi davranın gençler. Hani ceza vereceklerdi? Korktular tabii bizden. <laughs> Ezik miyiz biz be? Ceza meza kesemezler. Vallahi bayağı etkilendi mi? Nasıl? Lezzetli miydi bari? Ne saçmalıyorsun acaba? Kahvaltıda yediğiniz yüreği diyorum ya. Nasıl lezzetli miydi? Vallahi biz doğuştan böyleyiz Tayfun kardeş. Ama eğer size yürek lazımsa tanıdığım bir tane kasap var. Adres verebilirim. Yani. Mesela bizi bir odaya kitleyip kapının altından böcek mi salarlar? Yok canım. <gülüyor> <gülüyor> o kadar da basit bir şey yapacaklarını zannetmeyeyim. Bence daha kötü bir şey yapacaklar. Anam, bitti vallahi. 한 마리 더 해야.